Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlerden gelen serileri izlemeye devam edeceğiz dostlarım. Bakalım bugün de kimler nasıl yine bir kazançlar sağlamış. Kaç x'li kaç çarpanlı dedim. Mavilere attı yirmi x peşine beş yüz x ortalığı alevlendirdi. Güzel. İlk oyunumuz Starlight Princess oyunu. İlk tura üç bin lira bir ödeme attı. Hadi bakalım devamında neler olacak. Bakalım, umarım bugün de sizlerden gelen çarpanlar boldur. Bol bol çarpmış, bol bol ödeme yapmıştır diye düşünüyorum. Şimdi iki lira otuz kuruşu beş yüz yetmiş bir ile çarptı. Güzel. Çarpanımız abi şu an çok iyi. onda spinimiz var. üç yüz elli x'imiz boş geçti. Boş geçmeyeydi güzel olurdu. Ama şimdi biraz daha devam etsin bakalım. Prenses zalimlik mi yapacak, ödeme mi yapacak? Ama şimdi bu prensesin bu iki liralık bete benim tahminim ödeyeceği max win olur. Şu an çarpanları çok güzel atıyor. Gerçekten çok güzel atıyor. Bakalım devamı ne olacak? Şimdi de üç liraya çarptı. Şöyle çarpsana yirmi otuz liraya. iki bin beş yüz otuz iki lira daha verdi. Güzel. Güzel, bakalım devamı ne olacak? Kaldı geriye son dört spin kaldı. dört spin'e de artık bir zahmet bir maksimum ver. At oğlum. X at. Güzel. üç lirada üç x daha attı. Güzel gidiyor şu an. Line'ları güzel yapsa böyle beş doksana sekiz yüz kırk yedi x ile max win'i kazanmış oldu. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz ve diğer replay'imizi atlıyoruz. Şekergillerden Sugar Rush oyun iki liralık bete. Bakalım bu arkadaşımız ne kazanmış. iki liralık bete kazancı göreceğiz dostlarım. İlk başta boş geçiyor. Bunun olayı uzatma abi. Ne kadar uzatma o kadar iyi yani. İlk diğer spinde uzatma attı. on yedi spin var. Bakalım on yedi spinin neresinde güzel patlayacak. Yani şimdi yavaştan yavaştan X'leri açacak arkasındaki. Kademeli kademeli. Düş oğlum. Bakalım finalde, finali merak ediyorum. Final ne olacak? Bunu da geçti. Bakalım devamı ne olacak? Neler olacak? Lollipopları attı. Şu an ufak ufak çarpıyor abi. Şu an vereceği tutarlar pek fazla da tatmin etmiyor açıkçası. Oyunun sonlarına doğru ne kadar uzatırsa o kadar iyi. Bakalım. İlk uzatmamızı aldık. Devamında ne kadar uzatacak onu merak ediyorum. Devamı bakalım ne olacak? Kaç uzatmayla neler olacak? Kalpleri patlattı.
Güzel. Şu an oyun güzel gidiyor. Abi şu fasulyeleri de vereydi. Çok güzel olacaktı. Toplamda on bin lira kazanmış oldu. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Ve diğer replayımız Balıkçıgillerden Bonanza Reis'e atladık. yirmi dört liralık B T, bakalım bu arkadaşımız ne kazanmış. dört tane skater. Bu normalde üç değil miydi lan? dört atmış bak buna, fazla spin. Bakalım on beş spinle başladı. Güzel. Bakalım altın balığı yakalayabilecek mi? Atsın oltayı. Ee, şu an hiç Hasan gelmedi. Piyasada Hasan yok, kaybolmuş. Dön abi. Bir tane attı. Toplamda ne kadar topladı? altı yüz kırk sekiz lira. Güzel. altı yüz kırk sekiz liraya topladı. Bakalım X ona kadar çıkabilecek mi? Onu merak ediyorum. X ona kadar gelirse gayet güzel. Aslında bet de normalde iki dört yüz. Gayet güzel yani. Buna tahminimce böyle bir otuz kırk lira vermesi lazım bu bete. otuz kırk lira alabilir. Tabi her zaman değil. Bakalım bugün ne alacak. İyi, güzel. Bir tane daha geldi mi uzatma geliyor. Kaç spinimiz kaldı geriye? Herhalde bir altı falan olması lazım. Abi şu para saydırmayı da bir durdursak güzel olacak. dokuz spin daha varmış. İyi, dokuz spin'e hop dinamit attı. Bakalım nelerden ne çıkacak. kırk sekiz lira, yüz yirmi lira, üç yüz altmış lira. Çok az çıktı ama ya, ben böyle beklemiyordum. Hiç yoktan iyi. beş yüz yetmiş altı lira verdi, artı bir de uzatma. Devamında şimdi her bir spinde beş bin beş bin vermeye devam eder. kırk sekiz attı. Aa, bunu boş geçmeydi, iyiydi. Boş geçti. dört spin zaten bir uzatma vardı abi. Şu an gayet oyun güzel gidiyor. Bakalım devamı ne olacak. Son iki, son bir. İyi, burada en azından bir tane attı. Güzel. Artı bir de uzatmamız vardı. Uzatmada bakalım neler olacak. Ana kasayı iki bin lira yaptı oyunda. Son spin uzatma da vardı zaten. Bakalım bundan olacak.
sekiz, yedi. Abi bu oyunlarda en sevmediğim şeylerden bir tanesi. Şu spinleri boş geçiyor ya, adamı çıldırtıyor böyle ya. Yani hiç hepsini böyle dolu dolu verse var ya, ne kadar mükemmel olur, ne kadar. Ama işte vermiyor. Vereydi iyiydi. Verseydi çok güzel olacaktı. Vermiyor. Bakalım neler olacak. Abi bir tane daha gelse bir daha uzatma gelecek. Bakalım gelecek mi bir tane daha. Güzel geldi. iki yüz kırk liraya çarpı iki de çarptı. Şimdi X üçe geçtik. Güzel. Şimdiden sonra güzel para vermeye başlar. üç ile çarpacak. Devamına bakalım. Bunu da boş geçti. Aa, bir tane attı. üç yüz altmış lira. Püh. Şimdi X üçe geçti. Güzel. Şimdi çarpsın bakalım X üçte. Bu kesin on x'e kadar gider abi. Gidişat güzel. dokuz spin daha var bakalım. Kaçını boş geçecek? Bunu da boş geçti. Bu da boş. Bu da dolu değil. X üç attı. Güzel. altı yüz lira çarp bin sekiz yüz. Çok güzel. Abi ben otuz beş kırk liraya kadar gelir dedim ama kasa maalesef tahmin ettiğim gibi olmadı. Gelseymiş güzel olurmuş arkadaş için. Şu an altı bin dört yüz sekiz lira kazanmış oldu. Kaldı geriye beş spin. Bir tane daha atsa uzatma güzel olacak. Bakalım bir tane daha atacak mı? İyi güzel, bir tane daha uzatma attı. Şey attı, Hasan attı pardon. Aa bak buraya şimdi en azından böyle bin lira olsa bakalım ne oldu? sekiz yüz on altıyı çarptı işte iki bin dört yüz kırk sekiz lira, güzel. Bir tane daha atsa onun peşine şimdi onunla çarpmaya başlayacak. Bakalım devamı ne olacak. Hadi bir on lira ver artık. Ver artık bir on lira. Evet zaten bir o ekstra on uzatma daha vardı. Bakalım bundan olacak. Oyun güzel aktı ama güzel gitti de hiç şöyle güzel böyle bin lira falan vermedi ya. bin liralık bir balık verseydi. Onu onunla çarpsaydı direkt şak on bin. üç yüz altmış lira dört yüz seksen onunla çarptı dört bin sekiz yüz. Çok güzel abi. Tam istediğim gibi. Bunu da verdi. altı bin lira daha attı. on beş bin oldu. Çok güzel. Bakalım devamı ne olacak.
beş, dört. Hadi abi, hadi abi. Hasan yok, balık yok. Atıyorsun da boş geçiyorsun be. Boş geçmeseydin çok güzel olacaktı ama boş geçti. Ha, bunu da dört yüz seksen verdi. Püh, hiç böyle beklemiyordum ama neyse. beş yüz yetmiş altı yani biraz ziyanlık oldu. kırk sekizi çarptı onunla. Burada ne varmış bakalım. üç bin altı yüz lira daha geldi. Son spine de boş geçmezse kasa yirmi beş bin olur herhalde. Ha, bunu da boş geçti dostlarım. Çek çek, kaldır kaldır kaldır. Çek kancayı. O geldi, güzel. İyi, son dakika sekiz yüz kırkı sekiz bin dört yüz lira daha geldi. Toplamda yirmi yedi bin lira yaptı kasayı. Arkadaşımızı tebrik ediyorum dostlarım. Bugünkü replaylarımız buraya kadardı. Bir sonraki replaylarda görüşmek üzere.